Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir çarşamba günü daha yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Malumunuz çok fazla söylediğimiz bir laf var. Devenin sevmediği ot burnunun dibinde biter. Enes Hoca'nın sevmediği kombi de her zaman test alanında, test standında asılı olur diyoruz. Şimdi bir cihazımız var. Baymak Lambert L X yirmi dört F bir cihazımız var. Ve bu ürünün dikkat ederseniz içerisinde bizim Baymak sarı bobinli gaz valfi diye tabir ettiğimiz bir gaz valfi var. Bu gaz valfimiz çok sık bozulmasıyla, çok arıza vermesiyle meşhur. Şimdi bu gaz valfimizin bir arızası var. Bu arızayı kıymetli dostlar sizlerle beraber inceleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi şunu gösterelim. Gaz vanamız hemen hemen kapalı konumda ve alevimizin boyu da şöyle dikkat ederseniz şöyle yapalım. Minimum da ve kesinlikle ama kesinlikle çıkmıyor. Şimdi gaz valfimizin enerji fişleri, yani modülasyon bobinini besleyen enerji kabloları takılı olmasına rağmen cihazda herhangi bir modülasyon yok. Şimdi ben sizlerle beraber sıcak suyu açacağım. Sıcak suyu açtım. Şuradan sıcak suyun da açıldığını, evet. Şu şekilde musluğun yanıp sönmesinden ve alevin olmasından sıcak suyun açıldığını anlayabilirsiniz. Fakat dikkat ederseniz gaz valfimizin herhangi bir şekilde modülasyon yaptığını söyleyemeyiz. Şimdi ben buradaki kolu kıymetli dostlar kaldırırken alevin boyunu hep beraber izleyelim. Alevin boyuna bakar mısınız? Neredeyse asıl ilk ana alev neredeyse ana eşanjöre kadar geliyor kıymetli dostlar. Tabii ki uzantısı değil, ilk çıkış noktasından bahsediyoruz. Ve ben oynattıkça buradaki kolu, kolu az önce kapattık yanlışlıkla. Şimdi tekrardan makine yandı. Dikkat ederseniz maksimumda vana açık. Vanayı biraz kapatıyorum. Dikkat ederseniz alev boyu da aynı oranda düşüyor kıymetli dostlar. Şimdi bu esnada eğer ben aslında bunun testi şu şekilde de yapılabilir. Modülasyon fişlerinden bir tanesini çektiğimiz an itibariyle makina minimuma düşerse gaz valfinin bir noktada sağlam olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama ben fişi çektiğim an itibariyle bu makina kıymetli dostlar herhangi bir oynama olmadan direkt kendini kapatıp E elli dokuz gaz valfi arızasına geçiyor.
Bu ürünün gaz valfi değiştirildikten sonraki videosunu da sizinle paylaşırım. Ama bu üründe şu anda suyumuzu da kapatalım. Şu anda bu üründe görünen arızamız gaz valfi arızası. Soranlar için kart ve N T C sensörlerimiz değiştirildi. Bilginiz olsun kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Özellikle şu sezonun hareketlenmeye başladığı, servislerin e, hareketlenmeye başladığı günlerde kendinize çok dikkat edin. Özellikle malumunuz virüs devam ediyor. Buna karşı da önlemlerimizi alalım kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.